Firmaların aldığı komisyona göre belirliyorlardır fiyatı.
O olabilir, bilmiyorum ya ama bayağı bir fark vardı yani arada. Bir şey neydi o, bir koltuk vardı. Şimdi hatırlamıyorum da bir tarafta sekiz bin beş yüz, diğer tarafta dokuz bin dokuz yüz bin öyle bir şeydi. Aynı satıcı.
Ya dayı bu şey ne olacak? Osimhen ne olacak? Getirsinler artık şunu ya.
E geldi diyorlar, nereden bileyim ben.
Osimhen'i bir çözsünler abi. Geldi diyorlar ama hiç gelen giden yok.
İstanbul'daymış kızım ona. Öyle diyorlar.
Halbuki de cumartesi günü maç var ha. Lazio ile maçımız var.
Ne var? Ha, o, o, o imkansız canım. Yok yani.
Ya ona gelmez de yani onu demek istemiyorum. O gün bari açıklayın diyorum yani.
Ha,
Maçı yenelim açıklansın falan. E Gedson da satıldı biliyorsun değil mi?
anladım.
Gedson şeye gitti.
Diyorum.
Spartak Moskova'ya mı öyle bir yere gitti o.
Ee, niye böyle bir şey yaptılar? Zorunda kaldılar herhalde. Adam gitmek istedi belli ki.
Bence de abi. Çünkü son Shakhtar maçından sonra adam bıkmıştır herhalde.
Oğlum adam ne kadar güzel dribbling atıyor öyle ya. Nasıl gidiyor abi şey forvet şey gibi sprinter for sprinter forvet gibi forvet arkasına sarkıyor ya adam.
Ama sana bir şey diyeyim mi?
Bu arada oğlum bende M S mi var lan? Bir saniye.
Ama abi şu an orta sahamızı ben çok beğeniyorum.
Bir dakika.
Lemine'yi hele var ya kralına değişmem.
Bir dakika oğlum, benim internet şeyi yemiş ya. Oho! Yayın açalım dedik gene git. Bak daha dakika bir. Hani gol bir bile değil ya. Dakika bir gol sıfır. Dur bakayım düzelecek mi? Niye böyle oldu ben anlayamadım. Bir geliyor bir gidiyor. Oğlum niye böyle oldu bu ya? Saçmalık. Bir dakika, bir ayarı falan mı değişti bunun acaba? Neyse. Arkadaşlar.